Hatırlarsanız ki Codeman'in önceki bölümünde, yani bundan haftalar belki aylar önce yüklediğim bölümde şerefsiz bir adam bizi bir evrene göndermişti. Bu evren o videoda yüklenmemişti zaten. Şu portalın blokları bile glitchlenmiş basamak tekstüründeydi. Ya orada tekstürler yüklenmedi ama fazla uzatmadan videoya geçelim.
Şimdi sunucuya girdim de CODE-MAN sunucusuna.
Evet, nerede? Portal açılmış bu arada.
Burada
Dur dur dur. Portal açılmış. Benim en son şerefsiz bir adamın aç yaptığı portal açılmış.
portal mı? Portal mı?
Aynen. Ben portaldan geçsem mi acaba ya?
Ne portal oğlum?
Heseke, senin çevrende portal falan olabilir mi?
Gittin al. Bir dakika, yemin ederim ki portal var. Yemin ederim ki portal var.
İnşallah o portal buraya açılır.
Bir dakika.
Bu buraya açılırsa video var ya, o kadar efsane video olur ki. Heseke sen ne taraftasın ki ben anlamadım hala. Neredesin Heseke?
2 saattir seni arıyorum.
Dur dur dur, ismini gördüm, ismini gördüm, ismini gördüm.
Arkadaşlar burada
Gel gel gel, görmedin mi beni?
orada bir şey var. Bir dakika. Aa Mete, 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 Mete. Oğlum bu sen misin?
Evet benim, gel gel gel. Şimdi bak. Aa bak şurada yapı var, gördün mü?
Oha.
Yapı var, gördün mü?
Aa bir dakika, kanlar var.
Oha çüş. Burada cinayet işlenmiş beyler.
Aynen. Bak bir dakika. Burada yapı var.
Oğlum bunlar ne böyle?
Oo, bir dakika.
Abi bu sıfata bak.
Bu ne lan? Alın blok var. Alın blok var lan. Bak sakın fallen bloklara basma.
Buna bak.
Bak basma, seni kurtaramam. Basma. Sakın basma.
Bas. Valla basma.
Bu heykel var burada. Bir dakika, sandık var.
Ne?
Boş.
Bak büyü masası. Oha heykele bak. Gel.
Aynen heykel var.
Çok iyi oğlum heykel. Aşırı iyi. Bak burada yine idam edilmiş bir adam var herhalde. Aa fonla basıyordum. Az kaldı. Şu ışıklara falan bak. Bayağı güzel bu arada. Bak burada bu ne, mantar mı? Şunları açabiliyoruz mu? Sağ tık sağ tık sağ tık. Böyle böyle açamıyoruz. Burada bir kitap var. Peki bu kitapta ne var acaba? Ne oluyor?
Aa, oğlum bu kitap harbiden ne oluyor oğlum? Lan?
Oğlum, hayır hayır, bir dakika bir dakika. Fonun bloklara basacağız. Hayır.
Ya.
Abi artıyor, gittikçe artıyor. Ne yapacağız?
Ne oluyor oğlum?
Abi. Etraf iyice fallen blok oldu. Işık yapacağız.
Dur.
Fallen olacağız. Hayır.
Dur lan.
Abi. Dur, açılmış açılmış.
Aa, bir dakika sakin.
Atla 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 atla.
Dur atladım. Atladım. Atladım.
Fallen olacağız.
Atladım. Herhalde fallen blok çoğalınca oyunum donuyor abi. Dur. Kaç kaç. Vallahi bak son anda kurtulduk.
Ölüyorduk. Cidden yemin ediyorum son anda kurtulduk.
Sana.
Of.
Allah'ım ya Rabbim. Biraz kasılsak mı? Aa benim eşyalar gitmiş, ben onu fark ettim. Bekle dur.
Ya tahtadan var.
Abi olmuyor, hayır. Ne yapacağız ya? Of. Kanka bak şimdi. Yapabileceğimiz gram bir şey yok.
Bak orada bir şey var.
Oyuncu var.
Bir dakika.
Oyun.
Git. Gel gel gel. Oğlum bir dakika, orada bir şey var.
Portal. Bu ne oğlum?
Bir şey var. Bilmiyorum ki.
Abi sakın aşağı düşme. Bu ne oğlum böyle? Nasıl portal?
Bilmiyorum ki.
Oha. Portala bak.
Helal olsun.
Abi. Çüş.
Abi bu ne?
Bence girelim bu portal çünkü heyecandan ölüyorum. 3 2 1.
2, 1.
Girdim.
Abi benim envanterim sıfırlandı.
Oğlum.
Benim envanter sıfırlandı Mete.
Benimki zaten böyleydi.
Abi.
<laughs> Ben hiçbir şey kasamamıştım da. Abi bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir yerdir? Bu nasıl bir yerdir?
Aa. Allah bak. Oğlum bunun gözleri var her yerde.
Bu kırıl. Hayır.
Anlamıyorum da.
Çok kötü bir şey yaptım.
Ne oldu?
Hayır ya.
Me.
Burada kaldık.
Ne yaptın?
Abi burada. Dur dur dur, bir yer var, bir yer var.
Ne yaptın?
Gel gel gel, bir yer var, gel. Bak.
Çok karanlık, çok karanlık abi, çok karanlık.
Harbiden hiçbir şey göremiyorum. Abi.
Oha burada bir yer var.
Dur. Biraz blok alayım yerden.
Bunlar ne?
Biraz blok al yerden. Blok.
Ben de harbiden hiçbir şey göremiyorum ha. Bence direkt yukarı çıkalım direkt. Böyle.
Öyle yaparsam blok tasarrufu sağlayamayız. Ah. Ay bu hayatımda yaşadığım en aksiyonlu Codeman'lerden birisi bu arada. Codeman ve yanımda bir arkadaşım var. Çok garip.
Dur. Ben hemen bir merdiven direkt buraya tahtayı koyayım.
Bu ne oğlum?
Ne?
Hiç bilmiyorum ki.
Ben ne bilmiyorum.
Çok garip bir şeyler var burada.
Ben burada nasıl söylesem öncekinde telefon numaramı bildiğin gibi kaybetmiştik. Burada vermem. Kesinlikle. Hayır.
Ben ifşa ettim bile de.
Cici.
<laughs> Neyse. Gel.
Ben ifşa ettim de ben ifşalamam kendimi. Ben ifşalamam. Ben öncekinde ifşaladım da şimdi hayır. Hayatta.
Evet.
Benim girdiğim sunucu yalan ya. Yani yanlış, yalan bir sunucu.
Yani o belli oluyordu zaten. Dur şuradan bir etrafa bakalım.
Aynen.
Bir... Aa buldum buldum, bir yapı var, yapı var.
Girdiğinde kaynak.
Yapı var.
Ne?
Şurada.
Nerede?
Bak burada.
Allah yapı var. Bir dakika. İn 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 in.
Allah.
Biliyordum lan.
Abi çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
Ölürsek ban yeriz.
Meşale olsa keşke.
Aa bir dakika. Aa bir dakika lan.
Bu ne oğlum?
Eşya çerçevesi.
Bu ne? Blood Fury diye bir kılıç var burada.
Hepsini al. Ben yağmalamayı severim. <laughs> Al al.
Çüş.
Şöyle. Şöyle.
Aldım. 3 tane kılıç var.
Tamam. Bu ne? Bir de bu ne?
<laughs> Sen yağmalı... Aa bak burada kılıç unutmuşsun.
Abi bunlar ne?
Bu ne oğlum? Kırılıyor mu bu?
Aşağıda bir yer var. Bir dakika, aşağıda bir yer var. Yemin ederim ki aşağıda bir yer.
Oha.
İn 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 in. Burası neresi?
Aydınlığı sevdim. Dur al, al meşale al bir tane. Sana geldi zaten o.
Abi burada bir kapı var. Ya.
Bak bak. Bak.
Açılmıyor. O sert diyorum, açılmıyor.
Tövbe tövbe. Aa açıldı.
Nasıl lan?
Bilmiyorum aç.
Açamıyorum.
Bakayım.
Vallahi açıldı. Bir dakika, ben de açabildim.
Oğlum nasıl kapı?
Yine deneyeyim. Kapatamıyorum bu sefer de.
Bug'lı kapı.
Oo bir dakika. Burada bir yine bayrak var.
Oğlum mekana bak. Bu sandıklarda ne var?
Bir dakika. Bu sandıklarda ne var?
Boş. Şaşırdık mı? Hayır.
Bak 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 hepsine. Harbiden ha. Allah'tan çıkmamıştı. Oha burun ne lan? Değişik bloklar var.
Bilmiyorum ki.
Abi lan ne oldu lan?
Sonsuz.
Falan bloklar.
Hayır hayır hayır. Bir dakika bir dakika.
Lan?
Öleceğiz. Öleceğiz galiba. Abi falan bloklar geliyor. Kaç kaç kaç. Önümüzde falan blok olmuş.
Abi falan bloklar geliyor.
Dikkat et dikkat et dikkat et.
Lan kaç.
Kaç.
Ay!
Koş. Falonlar geliyor abi.
Abi ben asıl...
Bilmiyorum da falonlar geliyor.
Lan falonlar cidden geliyor. Cidden falonlar geliyor. Mete koş. Mete koş. Mete. Mete.
Abi bunlar gelmeye devam ediyor.
Abi hadi gelsene. İlerliyor mu? Oradan ilerliyormuş. Çabuk gel. Koş. Aa burada düğme var.
Bu ne oğlum? Basıyorum.
Bilmiyorum ki. Ben basmam. Sen bas.
Bak.
Sen bas, ben basmam.
Hayır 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 bak bak.
Ne oldu? Ne oldu?
Yine bir şey, numara aradı. Numara arıyor. Şu an
Cidden mi? Cidden mi? Ben basmam. Ben basmam. Ben şu an basmadım.
hayır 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 bir dakika.
Ben basmayayım. Ben basmayacağım.
Açmayacağım. Onu açmayacağım.
Sen
Onu açmayacağım. O numarayı açmayacağım. Açarsam bana yine müzik dinletecekler. Yine ifşa olacağım. Oldum zaten. Basmayacağım. Hayır hayır basmayacağım buna.
açma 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 açma. Numarayı engelle. Numarayı engelle. Numarayı engelle.
Dur engelliyorum.
Engelle. Engelle. Bana sesin gelmedi de.
Engelledim.
Ben basmam.
Engelledim.
Engelledim mi?
Aynen.
Tamam.
Abi dur.
Abi nereye geldik?
Dur. Kıpırdayamıyorum. Kıpırdanmıyor bak.
Bir dakika.
Bak kıpırdan.
Kıpırdamaya çalışıyorum da olmuyor.
Bak. Bak mouse'a tıklıyorum olmuyor. Bak. Klavyeye tıklıyorum. Klavyede olmuyor. Hayır.
Abi cidden böyle kaldım. Bir dakika. Bir dakika. Hareket edemiyorum. Direkt olduğum yere bakıyorum kendi kendine.
Abi ben de bak şu an chat'i açtım. Help yazayım yani. Bilmiyorum, belki birisi yardım eder.
Help me. Please.
Oyuncu geldi.
Lan hareket edemiyorum.
Oyuncu geldi.
Nasıl oyuncu geldi? Ben bakamıyorum şu an. Tıklayamıyorum da bak. Hafif hareket edebiliyorum. Ama bak tam hareket ettiğimde değişik hareket edemiyorum.
Yaktı bizi, yaktı yaktı.
Lan. Bir dakika. Baktı da böyle.
Al.
Abi bir dakika lan düzeldim lan.
Aha ben de düzeldim. Oğlum bu kim? Discord gitti dur.
Abi 4, 1. Abi ben buradan nasıl çıkacağım?
Oğlum adamsın be.
Buradan nasıl çıkacağım?
Adamsın be. Dur kılıç verelim adama. Hiç eşyası yok.
Ben nasıl buradan çıkacağım? Bir dakika, ben nasıl buradan çıkacağım?
Aynen gel.
Hemen çıkayım. Of. Var ya, helal olsun lan Writer. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan tip tip. Tip tip. Abi. Helal olsun lan adama. Bir de benim envanterimin yeri değişti lan kendi kendine.
Abi vurma.
Saldırıyor lan bize. Öl lan. Öldürdüm.